Evet, yirminci yılında Kanal E Her Şey Elazığ için sloganıyla yoluna devam ediyor sevgili seyirciler. Yeni yıla girerken iki bin on üç yılını değerlendirmeye devam ediyoruz ve şimdi de yine haber merkezimizden e, yanımızda değerli bir arkadaşımız, kardeşimiz var. Murat Sönmez e, haber merkezinden bizlerle. Murat, hoş geldin.
Hoş bulduk abicim.
İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum.
Evet, e,
Serkan abi iyi akşamlar.
İyi akşamlar Murat, hoş geldin.
şimdi tabii aslında bir bakıma halef selefsiniz.
Selef.
Çünkü Habere Doğru programında var.
Tam saati.
Haber
Tam, tam saati.
Tabii, tabii. Tam saati.
merkezindeki görevinin dışında bir de Habere Doğru programın var senin.
Tam saati. Doğru.
Ee, Ustan orada.
Tabii.
Serkan Aksakal.
Estağfurullah. Ee, evet, e, iki sene oldu değil mi?
İki sene oldu evet.
Tam iki sene, iki sene önce Habere Doğru programına geçti. Ee, ve tabii ki başarılı bir arkadaşımız. Çünkü e, Elazığ sürekli dönüyor. Böyle baştan bir sayıyoruz. Yani her sene yine aynı konuklarla devam ediyoruz işin aslı. Tabii güncel bir program.
Güncel bir program evet.
Gündeme dair de önemli e, olaylar olduğu zaman da yine hemen o programda cereyan ediyor, tartışılıyor. Elazığ'daki muhataplarıyla oturulup konuşuluyor. Önemli bir program ve bu programda da iki senedir başarıyla yürütüyorsun.
Sağ olun.
Ben başarılarının öz, öz, şey, öncelikle devamını e, diliyorum ve inşallah iki bin on dört yılında da Habere Doğru yine bir e, daha iyi bir çizgisiyle bu yılda da devam edecek diye.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü oldu bir efsane program işin aslı.
Efsane program evet.
Doğru, doğru.
Çünkü çok uzun
Evet. Uzun
Yıllardır,
süredir
soluklu bir program evet.
yıllardır, evet.
Uzun soluklu.
uzun süredir devam ediyor. Ta ki işte e, Murat e, Sönmez'in e, bir devir teslimi oluncaya kadar devam edecektir diyelim inşallah.
İnşallah.
Tabii daha önemli bir programa geçişle beraber inşallah.
Daha önemli bir.
O şekilde düşünelim.
İnşallah tabii e, sözlerime başlamadan önce biz e, tüm değerli izleyicilerimizin yeni yılını kutluyorum. İnşallah huzurlu, mutlu, e, daha başarılı, e, daha mutlu haberleri yansıtacağımız, daha mutlu programlar yapacağımız bir iki bin on dört olur.
Hı hı.
Yeni bir yıl olur. iki bin on üçü geride bırakıyoruz. Habere doğruya gelince e, öncelikle o miras çok önemli. Sizden al, ben miras olarak görüyorum.
Estağfurullah.
Gerçekten miras olarak görüyorum Yunus abi. Çünkü bir e, bu mesleği e, daha iyi noktalarda yapabilmek isteyen bir kişi için e, yapması gereken bir program, e,
Evet.
Hı hı hı.
sürdürmesi gereken bir program. E, bunu bir nevi okul olarak da görebilirim ben. Çünkü canlı yayın deneyimimin büyük bir kısmını ben e, Habere Doğru'yla e, sağladım. Çünkü daha önce de canlı yayın programları yapıyordum ama haftada bir gün gerçekleşiyordu bu programlar ama e, Habere Doğru'yla haftanın beş günü boyunca ve e, her gün farklı bir konu, e, şehrin farklı bir konusuna ya da ülke gündemine dair farklı bir konuyla e, baş başa olmak, izleyicilere bunu aktarmak, konuklarımızdan e, muhataplardan o konunun birebir e, alıntısını yapmak gerçekten benim mesleki hayatıma da e, yine günlük yaşamıma da büyük etki sağlıyordu.
Şimdi beş gün boyunca böyle daha rahat, değil mi?
Yine e, malumunuz izleyicilerimiz de bilir, e, haber merkezinde de görevliyim. Buna da çok büyük katkısı oldu. Çünkü hazırladığımız haberlerin büyük bir kısmı da yine Habere Doğru programıyla izleyicilerimize aktardığımız konulardı.
Evet.
Bunun için de gerçekten Habere Doğru önemli bir miras benim için. Önemli bir deneyim, önemli bir okul. Bu noktada da size çok teşekkür ediyorum. Bu mirası bana devrettiğiniz için.
Evet. Eyvallah. Peki.
Estağfurullah. <laughs> Yani ben burada bir tuhaf hissettim
Peki.
<laughs>
kendimi. <laughs>
Peki e, Murat, iki bin on üç yılı sana göre nasıl geçti?
Yani ilimize baktığımız zaman hani çok da işte program başında İsmail abi de bunu belirtti. Çok da hani ilimiz adına e, önemli bir e, yol aldık demek doğru değil. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum.
Evet.
Hani iç açıcı bir durum.
İç açıcı bir yıl olmadı.
Yani böyle iki bin on üçü bize e, bir otuz yıl sonra da ya da bir kırk yıl sonra bizi bize anlatacak bir olay gerçekleşti diyemeyiz. Genelde baktığımız zaman haberlerimizde de rutin haberler, kaza, işte bir vali beyin değişimleri, işte e, makam değişimleri ya da ne bileyim e, yaşanan bazı güncel e, olaylar. Hani onun dışında e, çok da iki bin on üç yılını bizde e, etki bırakacak, yıllar sonra işte bu olay iki bin on üç yılında gerçekleşti, gerçekleşmiş diyeceğimiz bir e, haberle karşı karşıya değiliz.
Gelişmeler, evet doğru. Olmuştu diyebileceğimiz.
Ama tabii hani kişisel olarak baktığımız zaman önemli gelişmeler vardı insan hayatında. Ama şehir olarak baktığımız zaman çok da verimli bir yıl e, geride bıraktık diyemeyiz.
Evet. Türkiye gündemi ama hakikaten çok kaynadı.
Çok kar, evet, Türkiye gündemi.
E, iki bin on üç yılında öz-, özellikle son çeyreğine baktığımız zaman e, feci hareketli geçmeye başladı. iki bin on dörtte de zaten yansıyacak bu gelişmeler.
Mayalılar bizi korkutmuştu ama iki bin on üç yılı için.
Evet, Mayalıların
Evet.
Çok
bir şeyi vardı.
Maya takvimi.
kehaneti vardı ama çok da gerçekleşmedi ama e, ülke geneline
Hmm.
Kehanetlere inanmasak da etkilendik aslında.
baktığımızda
Hani toplum olarak e, ya olursa <laughs> değil mi?
etkilendik tabii. Ya olursa, ya tutarsa.
Yani bu tür şeyler oldu.
Ama e, ülke gündemine baktığımız zaman gerçekten çok önemli olaylar cereyan etti. Yani bunu kabullenmemiz gerek. E, siyasi anlamda e, birçok önemli olay e, yaşandı.
Tabii.
Yine birçok ünlüyü kaybettik iki bin on üç yılında Türkiye'de. Buna bak, bu anlamda da iki bin on üç yılı biraz daha hani e, akıllarda belki de Türkiye genelinde akıllarda biraz daha bir kara iki bin on üç yılı diyebiliriz.
Evet.
Yani birçok ünlü ismi,
Kayıp yılı olarak.
Evet.
evet, kayıp yıl olarak da
Evet, kayıp yılı olarak.
Büyük büyük ustayı kaybetmemiz,
ki büyük büyük ustayı kaybettik.
Evet.
ardından bir ikinci büyük usta daha gitmiş oldu.
E,
Adnan
yani Adnan
Tabii doğru.
Şenses'in kaybı, Müslüm Gürses'in daha öncesindeki kaybı.
Şen, Müslüm Gürses, yine mesleki olarak baktığımızda Mehmet Ali Birand'ın hayatını kaybetmesi gerçekten mesleki açıdan da hani iki bin on üç yılına damgası vuran bir e, olaydı, acı bir olaydı.
Mehmet Ali Birand'ın hayatını kaybetmesi tabii.
E, tüm hayatını kaybeden e, ünlülere de buradan Allah'tan rahmet diliyoruz.
Evet, sevenlerine de.
Mekanları cennet olsun, sevenlerine de başsağlığı diliyoruz.
Evet, tekrardan. Çok teşekkür ediyoruz biz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ekleyeceğin şeyler var mı iki bin on dört ile ilgili?
İki, iki büyük, iki büyük ustanın yanında aslında çok da bize söz
Estağfurullah.
Estağfurullah, estağfurullah.
düşmez. Ee, öncelikle ben e, Başta sizler olmak üzere Kanal E ailesinin e, yeni yılını kutluyorum. İnşallah e, bize çok mutlu haberler gelir. Biz haber merkezinde bu mutlu haberleri yazarız. Kameraman arkadaşlar çeker, biz yazarız. Daha sonra diğer arkadaşlar diğer farklı işlemlerden geçirir ve sizin burada ana haberi sunduğunuzda önünüzde mutlu haberler gelir. iki bin on dört yılı akıllarda e, mutlu bir şekilde kalır. E, yine ben de burada e, haber merkezindeki arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Kameraman arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Şu an kendisi İstanbul'da. E, Furkan Dilaver arkadaşıma e, çok teşekkür ediyorum.
Furkan, evet, evet.
Buradan ismini almadan geçemeyeceğim.
Hı?
E, sizlere çok teşekkür ediyorum. Yönetimime çok çok teşekkür ediyorum. Böyle mutlu, huzurlu bir e, ortamda bizi e, görev yaptırdıkları için bize. Ya dediğim gibi biz mutlu haberler yazarız. E, bu mutlu haberleri de buradan sizler e, izleyicilerimize aktarırsınız. Tüm e, izleyicilerimizin e, yeni yılını kutluyorum.
İnşallah.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yeni yıl temenni ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. İki büyük ustayla da beraber olmak çok keyifliydi. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Biz teşekkür ediyoruz ve başarılarının devamını
Eyvallah.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
diliyoruz.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz Murat, başarılar diliyoruz.
Sağ, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, devam ediyoruz. yirmi dokuz Nisan iki bin on üç tarihini gösterdiği zaman takvimler Elazığ'ın marka isimlerinden biri Mehmet Ağar'la ilgili serbest kalma zamanıydı. Susurluk davası ve e, örgütlü hareket etmek, e, silahlı teşekkül oluşturmak suçlamasından dolayı iki yıl cezaevinde kalması gereken Mehmet Ağar, yirmi dokuz Nisan tarihinde cezasının bir yılını tamamladıktan sonra serbest kalıyordu.